Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde söz sanatlarını göreceğiz. Dersimize başlamadan önce bu videonun açıklamalar kısmında bulunan P D F belgesini indirerek dersimizi takip edebilirsiniz. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar, ben bu P D F'yi pandemi döneminde hazırlamıştım. Örnekleri güncellemedim. Çünkü gerek yok. Zaten konu aynı konu. Sevgili arkadaşlar, ilk olarak teşbih yani benzetme sanatı neymiş ona bakalım. Anlatımı güçlendirmek amacıyla aralarında ortak nitelik bulunan iki varlık ya da kavramdan ortak nitelik yönünden güçlü olandan zayıf olana aktarma yapılmasıdır. Burada dört tane maddemiz var. Bunlara bakalım. Benzeyen, özellikçe zayıf olacak. Kendisine benzetilen, tam tersi, özellikçe güçlü olacak. Benzetme yönü aktarılan özellikle ilgili benzetme edatı da gibi, kadar, sanki, güya, misal gibi sözcüklerden oluşabilir. Örneğimize bakalım. Burada aslan gibi adam demiri dövüyordu demişiz. Adamı ne yapıyoruz? Aslanın gücünden dolayı güçlü olarak vurguluyoruz. Aslan ne burada? Kendisine benzetilen. Benzeyen kim? Adam. Bu da nedir? Benzetme edatıdır. Burada dedik bakın gibi, kadar olabilir, sanki olabilir, güya olabilir, misal olabilir. Şimdi ise mecazi mürsel yani ad aktarmasına bakıyoruz. Bir sözün benzetme amacı güdülmeden başka bir söz yerine kullanılmasıdır. Sözcük başka bir sözün yerine kullanılırken benzetme amacı güdülmez. Ad aktarması bu yönüyle istiareden ayrılır. Sözcük kendisiyle ilgili başka bir sözcüğün yerine geçer. Hemen örneğimize bakalım. Üstünü çıkarıp yatağa uzandı. Buradan kasıt arkadaşlar, üzerine giymiş olduğu ceket, gömlek, pantolon gibi kıyafetlerdir. Şimdi ise kinaye yani değinmece neymiş ona bakalım. Bir sözün hem gerçek hem de mecaz anlama gelecek şekilde kullanılmasına biz kinaye diyoruz. Kinayede asıl kastedilen anlam mecaz anlamlıdır. Daha çok deyimlerde ve atasözlerinde görülür demişiz. Mum dibine ışık vermez örneğinde olduğu gibi. Burada arkadaşlar bu örneğimizin açıklamasını yapmışız. Bunu ne yapalım bir okuyalım. Gerçek anlama baktığımız zaman, yani bu örneğimizdeki gerçek anlama baktığımız zaman mum fiziksel olarak kendi dibini ne yapar? Aydınlatamaz. Mecaz anlamda ise insanların yakın çevresindekilere faydasının olmaması şeklinde bu atasözümüzü açıklayabiliriz.
Geçiyoruz tariz yani iğneleme sanatına. Bir kişiyi iğnelemek, alay etmek, aşağılamak, hor görmek amacıyla sözü tam tersi anlam ifade edecek şekilde kullanmaktır. Yani olumluyu söyleyip olumsuzu ima etmek, olumsuzu söyleyip olumluyu ima etmek tarizdir. Kinayeden daha keskin alay ve eleştiri içerir. O kadar temiz ki elinden kabuklu yumurta yenmez. Burada adamın eli o kadar kirli ki diyor aslında. Elinden hiçbir şey yenmez diyor ama tam tersini söyleyerek ne yapıyor? Karşı tarafı iğnelemiş oluyor. Şimdi ise teşhis yani kişileştirme sanatına bakıyoruz. İnsana ait özelliklerin başka varlıklara, doğaya aktarılmasına biz teşhis diyoruz. Oldukça kolay bir söz sanatı bu. Hemen altında bir notumuz var, onu okuyalım. Her teşhis ve intak konuşturma yani bir kapalı istiaredir. Bakın bu önemli. Bu kısım önemli. Her teşhis ve intak sanatı bir kapalı istiaredir. Çünkü kendisine benzetileni her zaman insan olur. Bu da hiçbir zaman yazıda söylenmez. Örneğimize bakıyoruz. Dertli eşek çaresizce yol aldı. Burada insana ait olan bir özellik ne yapmış? Dertli olmak insana ait bir özelliktir. Eşeğe yüklenmiş. Şimdi de intak yani konuşturma sanatına bakıyoruz. İnsan dışı varlıkları konuşturma sanatına arkadaşlar kısaca intak diyoruz. Konuşturulan varlıklar kişileştirildikleri için kullanılan her intak sanatıyla birlikte teşhis sanatı da yapılır. Ancak yapılan her teşhiste intak yoktur. Yukarıdaki örnekte olduğu gibi. Burada dediğim gibi pandemi döneminde hazırladığım için koronavirüsü sokağa sakın çıkmayın diye bir örnek vermişim. Şimdi geçiyoruz tevriye sanatına yani iki anlamlılık sanatına. Birden çok gerçek anlamı olan bir sözü herkesçe bilinen, burası önemli, herkesçe bilinmesi önemli. Herkesçe bilinen yakın anlamında değil, uzak anlamını kastederek kullanmaya denir. Tevriyeli kullanılan sözlerin iki anlamı da gerçek anlamdır. Bu da önemli. Tevriyede mecaz yoktur. Tevriye bu yönüyle kinayeden ayrılır. Burada örneğimiz var. Bu Ö A B T sınavında da çıkmış bir soruydu.
Bu örnekler çeşitlendirilebilir arkadaşlar. Şeyhülislam Yahya ile Nefi'nin atışmasında Tahir Efendi bize kelp demiş diye bir şiiri vardı. Orada itikadimce kelp temizdir, yani itikadimce kelp tahirdir diyor. Tahir aynı zamanda temiz anlamına geliyor. Ama Şeyhülislam Yahya'nın asıl adı da Tahir olduğu için aynı zamanda Şeyhülislam Yahya'ya da köpek demiş oluyor. İtikadımca kelp tahirdir. İtikadımca kelp temizdir. Burada da Nefi çok böyle can alıcı bir şekilde ne yapmış? Şeyhülislam Yahya'yı hicvetmiş. Şimdi ise arkadaşlar cinas yani tecnis sanatına bakıyoruz. Yazılışları aynı, anlamları farklı sözcüklerin bir arada kullanılmasıdır. Cinas, sesleşliğe bağlı olarak tam cinas veya noksan cinas diye bölümlere ayrılıyor. Yine hepimizin bildiği bir örnek. Niçin kondun abülbül kapımdaki asmaya, yani bir bitki. Ben yarimden ayrılmam götürseler asmaya. Buradaki asmaya da idam edilmek şeklinde düşünülebilir. Dolayısıyla burada yazılışları aynı ama anlamları farklı iki sözcük bulunuyor. İşte biz buna ne diyoruz? Cinas sanatı diyoruz. Şimdi ise tenasüp yani uyum sanatına bakıyoruz. Anlam yönünden birbiriyle ilgili sözcükleri bir arada kullanmaya biz tenasüp adı veriyoruz. Karşıt anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılması neymiş? Tenasüp değilmiş. Örneğimize bakalım. Aramazdık gece mehtabı yüzüm parlarken bir uzak yıldıza benzerdi güneş sen varken. Mehtap, yıldız, güneş bunlar arasında ne var? Anlam ilişkisi var, bir uyum var. Yıldız, güneş değil mi? Mehtap, bunlar birbiriyle uyumlu sözcükler. Dolayısıyla burada tenasüp sanatı yapılmıştır diyoruz. Geçiyoruz tezat yani zıtlık sanatına. Aralarında ilgiden dolayı birbirine zıt kavramları bir arada kullanmaktır. İki karşıt düşüncenin bir arada söylenmesidir. Ne siyah eylemiş bu nasiyeyi, saçımı bembeyaz eden bahtım. Siyah, beyaz burada nedir? Tezat yani zıt sözcüklerdir. Dolayısıyla tezat sanatı yapılmıştır. Geçelim hüsnü talil yani güzel neden. Bu sanatımızda oldukça popüler, Ö S Y M'nin sorabileceği söz sanatlarından birisi. Herhangi bir olayı gerçek nedeninin dışında daha güzel ve hayali bir nedene bağlanarak açıklamaktır. Tarihini aksettirebilsin diye çehren, kaç fatihin altın kanı mermerle karışmış demiş Yahya Kemal. Hemen açıklamamıza bakalım. Fatihler şairin hayran olduğu güzelin yüz ifadesini oluşturabilmek için Kanlarını akıtıp mermerle karıştırmışlar. İşte şairin olayın gerçek sebebini yerine koyduğu hayali ve şairane sebep budur demişiz. Biraz zor bir örnek ama Ö S Y M'nin ben bu kadar zorlayacağını düşünmüyorum. Şimdi mübalağa yani abartma sanatına bakıyoruz. Sözün etkisini artırmak için bir varlığa ya da eylemin olduğundan az veya çok gösterilmesidir. Taşıdığı yük dağlar kadar ağırdı derken tabii ki bir dağ kadar yükü bir insan sırtlayamaz. İşte abartı yapılmıştır. Şimdi ise tekrir yani yineleme sanatına bakıyoruz. Anlatımı güçlendirmek için bir sözü sık sık tekrar etmektir. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola oğulaşı, yağ ile bal ede bir söz. Burada açık bir şekilde tekrir sanatının uygulandığını görüyoruz. Şimdi ise telmih yani hatırlatma sanatına bakıyoruz. Herkesçe bilinen bir olayı herkesçe bilinmesi önemli. Hadise, isim, eser, kıssadan ise fıkrayı söylenen söz içinde işaret etme, hatırlatma veya belirtme sanatıdır. İşaret edilen şey herkesçe olmasa bile erbabınca bilinmelidir. Gökyüzünde İsa ile Tur Dağı'nda Musa ile demişiz. Burada arkadaşlar Kur'an'dan bazı mucizelere gönderme var. Dolayısıyla herkesçe bilinen olayları ne yapmış şair? Dörtlüğünde yer vermiş ve hatırlatma sanatını yapmış. Şimdi istifham yani soru sorma sanatına bakıyoruz. Anlatımı daha etkili hale getirmek için cevap alma amacı gütmeden soru sormaktır. Cevap alma amacı gütmeden. Burası da önemli. İstifham sanatı tecahül arif sanatıyla karıştırılmamalıdır. İstifhamda şair karşısındakinden ne yapmaz? Cevap beklemez. Kafasındaki düşünceyi soru şeklinde söyler. Tecahül arifte ise sorunun içinde cevap da bulunur. Gökte top sesleri bir bir nereden geliyor? Bu örneğimizde olduğu gibi. Şimdi tecahül arif yani bilmezlikten gelme sanatı. Bilmemezlikten yazmışız arkadaşlar. Bilmezlikten gelme sanatı olacak. Anlam inceliği oluşturmak için herkesçe bilinen bir gerçeği bilmiyormuş gibi aktarmaktır. Bilip de bilmezlikten gelme sanatıdır. Şakaklarıma kar mı yağdı, benim mi Allah'ım bu çizgili yüz derken yaşlılığa ne yapmış şair? Burada bir vurgu yapmış.
İrsali mesel sanatına bakıyoruz şimdi. Bu da atasözü arkadaşlar. Şiirde atasözü söylemektir. Sözü daha etkili kılmak için herkes tarafından bilinen bir atasözü ya da deyimin şiirde kullanılmasıdır. Çoğunlukla şair belli bir düşünceyi ilk dizede ortaya koyar. İkinci dizede bu düşünceyi örneklendirir. Kirpikleri uzundur yarın hayale sığmaz. Meşhur meseledir mızrak çuvala sığmaz. İşte bu örneğimizde irsali mesel sanatına baş vurulmuştur. Şimdi ise nida yani seslenme sanatına bakıyoruz. Şiddetli duyguları, heyecanları coşkun bir seslenişle anlatmaktır. Daha çok ay, ey, he, hay, ah ünlemleriyle yapılır. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü örneğinde işte burada ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü diye ne yapıyor? Şair burada nida sanatıyla sesleniyor. Şimdi ise akrostiş sanatına bakıyoruz. Mısraların baş harflerinin birleşmesi sonucu anlamlı bir kelime veya isim çıkacak şekilde şiir yazmaktır. Divan edebiyatında tevşi, istihraç, muvaşşah adlarıyla anılır. Burada işte örneğimizde Esra isminin geçtiğini görüyoruz. Şimdi lef-ü neşr sanatına bakıyoruz arkadaşlar. Bir dizede iki ya da daha fazla kavramdan bahsettikten sonra diğer dizede onlarla ilgili açıklama yapmaktır. Sen kaçan bir ürkek ceylansın dağda, ben peşine düşmüş işte ceylan, canavar. Burada işte onunla ilgili ne yapmış? Bir açıklama yapmış. Bu örneğimiz de zor ama böyle Ö S Y M sormaz, daha basit soracaktır. Bir örnek vardı, şu an aklıma gelmiyor. Demirler, paslar, tahtalar, çiviler böyle diye sıralamıştı. O örneğimizi, e, şiiri daha doğrusu tam hatırlayamadım. Orada daha bariz bir şekilde bu sanat belli oluyor. Son olarak istiare sanatına bakıyoruz. İstiare bir sözün benzetme amacıyla başka bir söz yerine kullanılmasıdır. Açık istiare ve kapalı istiare şeklinde iki çeşidi bulunuyor. Açık istiarede sadece kendisine benzetilen kullanılır, kapalı istiarede ise sadece benzeyen kullanılır. Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. P D F belgesine videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Oradan indirip okuyabilirsiniz veya dersi bu şekilde de takip edebilirsiniz. Çıktı da almak isteyen kardeşlerimiz çıktı alabilir. Çıktı alan kardeşlerimiz A beş boyutunda alırsa daha iyi olur, onu da belirtelim. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.